Herkese merhaba. Bugün hayatınızı değiştirebilecek 3 güçlü kavramdan bahsedeceğiz. Motivasyon, başarı ve disiplin. Eğer büyük hedefleriniz varsa ama harekete geçmekte zorlanıyorsanız bu video tam size göre. Disiplin başarıya giden yolda en büyük motivasyon kaynağındır. Birçok insan başarıyı şans veya yetenekle ilişkilendirir. Oysa en büyük başarı hikayelerine baktığımızda ortak bir nokta görüyoruz. Disiplinli olmak ve vazgeçmemek. Motivasyonun gücü. Motivasyon bizi harekete geçiren kıvılcımdır. Bir hedef koyduğumuzda içimizde bir ateş yanar. Ancak sorun şu, bu ateş zamanla söner. İşte bu yüzden sadece motivasyon yeterli değildir. Başarı hikayelerinden kısa örnekler. Michael Jordan, lise takımına alınmadı ama çalışmaya devam etti ve tarihin en büyük basketbolcularından biri oldu. J.K. Rowling, Harry Potter'ı yazarken reddedildi ama vazgeçmedi. Peki motivasyon düştüğünde ne yapmalıyız? İşte burada disiplin devreye giriyor. Disiplin, gerçek güç. Disiplin, motivasyon olmadığında bile harekete geçmenizi sağlayan şeydir. Disiplin, kötü hissettiğiniz günlerde bile devam edebilmektir. Disiplin kazanmanın 3 temel yolu. Birinci, net hedefler belirleyin. Sadece başarılı olmak istiyorum demek yetmez. Hedefinizi netleştirin. Örneğin, her gün 30 sayfa kitap okuyacağım gibi. İkinci, günlük alışkanlıklar oluşturun. Başarılı insanlar her gün belirli rutinleri tekrarlar. Sabah erken kalkmak, spor yapmak, öğrenmeye devam etmek gibi. Üçüncü, disiplininizi test edin. Kendinize küçük meydan okumalar yapın. Örneğin, bir hafta boyunca her gün sabah 6'da kalkacağım gibi. Başarı için uygulanabilir stratejiler. Başarıya ulaşmak için şu üç temel kuralı hayatınıza uygulayın. 1-5 saniye kuralı, Mel Robbins yöntemi. Bir şey yapmanız gerektiğini düşündüğünüz anda 5'ten geriye sayın ve hemen harekete geçin. 2.%1 kuralı, her gün %1 daha iyi olmaya odaklanın. Küçük ilerlemeler zamanla büyük başarılar getirir. 3. Disiplin defteri. Tutun. Günlük olarak hedeflerinizi ve ilerlemenizi yazın. Bu sizi sorumlu hissettirecek.
Unutmayın, motivasyon başlatır, disiplin sürdürülebilir hale getirir, başarı ise bir alışkanlıktır. Eğer gerçekten değişmek istiyorsanız bugün küçük bir adım atın. Peki siz hayatınızda en çok hangi alışkanlığı değiştirmek istiyorsunuz? Bu videodan en çok hangi taktiği uygulayacaksınız? Yorumlara yazın, birlikte konuşalım. Eğer bu video size ilham verdiyse beğenmeyi ve daha fazla motivasyon için kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.